Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi oyuna geçiyoruz. Ödül oyununda hangi takım kazanacak diyorum. Şöyle baktığımızda kırmızı takım kadınlar kısmında 7, mavi takım 4. Peki hangisi kazanacak? Şöyle bir değiştirelim arkadaşlar. Burada Tuğba mavi takımdan ve kırmızıda Yağmur var. Şimdi videoyu açıyorum. Sizce kırmızı takım kadınlar kısmını kazanacak mı yoksa mavi takım devam diyecek? Hemen videoda size gösteriyorum arkadaşlar.
Arabayı da fark et. Tuğba'nın hızlı olması lazım. Yağmur ucuna kaçırdı. Yağmur mu Tuğba mı? Tuğba 1-1. Yağmur! Yağmur'un sayısıyla All Star takımı kadınlarla galibiyete ulaşıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı takım kadınlar kısmını kazandı ve mavi takım kaybetti. Şimdi sıra erkekler kısmında. Arkadaşlar şu anda skor kaç kaç olduğunu söyleyeyim ben size. Canlı canlı şimdi söylüyorum. Erkeklerde kırmızı takım 2, mavi takım 0 arkadaşlar. Sizce hangisi dokunulmazlığı kazanacak değil, hangisi ödül oyunu kazanacak? Bunları yorumlarda konuşmak istiyorum sizinle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.